Ne oldu?
Öpüştük.
Benden habersiz.
Adam mafya ya hani Nisan'cım. Aman sen bilirsin ya.
Nefret ederim herkese marş dinamosu hediye eden adamdan.
Yeminim var, yeminim var. Yeminim var, yeminim var.
Nisan plan yapmadan hareket ettiği için sanırım bu sefer kaçabiliyor.
Arakladılar Nisan'ı.
Herkese merhaba. Bugün Eşref Rüya'nın dört, beş ve altıncı bölümlerini konuşacağız.
Nisan'ın kaçırılmasından bir fotoğrafla haberdar olan Eşref ve onu sıkıştırmanın keyfini süren Nusret'in dişlerini sıka sıka Erkol'un dibini sıyırmalarını anlarım. Yani anlamam da Erkoların dünyası der geçerim. Ama Nimet, sana ne oluyor Nimet? Abisinin intikamını alıyormuş. Hadi be oradan. Duyan da abisi vatana millete hayırlı bir bireydi de vazife başında öldü sanacak. Bir kadın olarak canı cehenneme layığını buldu diyeceğini inadına yapar gibi tutmuş iki kadını kaçırtmış, üstüne babasından tebrik bekliyor. seksen dört plakalı bu neydi belirsiz aşiret ve anlaması zor hayal dünyasını hak edecek ne yapmış olabiliriz acaba? Allah'tan Erkolar dünyasında Nimetullah kadar erkolaşmamış ırmak var da bir adres bilgisine ulaşılabildi. Ama o da Nimet'in Eşref'i çağırdığı adresle eşleşmiyor. Çünkü kendini aşırı zeki sanan Nimet bir tuzak hazırlığında. Yer mi be Eşref bunu? Hemen karşı tuzağa yapıştırdı tabii. Başına gelen her şeyin sebebi olan Afra yüzünden bu sefer de bayılan Nisan kaslı ve güçlü Eşref tarafından kurtarılıyor. Ama Afra'dan sebep yaşanacaklar henüz bitmedi.
Bayılmak için elini çabuk tuttu Nisan. Daha çok köşeye sıkıştıracaklar onu. Çiko'dan sonra bir diğer belası da Nimet oluyor. Diyor ki Eşref'i öldür. Nisan da şu şekil bir girişimde bulunuyor.
Mi yani? Kusura bakmayın ama ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle s**lerle uğraşıyor ya?
Nisan'ın bu hain planlarına karşı Eşref'in yanımda ağlayabilirsin, biz o kadar yakınlaştık iması, romantizmden saftirikliğe doğru emin adımlarla ilerlediğini gösteriyor bize. Mafyanın içinde ışıldayan romantik bir çiçek tanesi kendisi. Nimet'le ayrı, Çiko'yla ayrı birlik olup Eşref'in arkasından iş çeviren Nisan, Eşref'i bir şekilde kandırıp tüyüyor otelden. Biz de kırk yıllık klişe plan nasıl tuttu diye şaşırıyoruz. Kader ağlarını örüyor, Kadir Nisan'ın arabasını alıyor. Nisan'ın hangi planı tutmuş ki bu tutuyor diye şaşırırken Eşref'e yakalanıyorlar yine. Nisan kaçmış hem de başka bir erkekle aynı arabada. Üstelik bu erkek de Kadir. Eşref'i bir kıskançlık dalgası sarıyor. Kadir'le kim Nisan'dan uzak duracak kavgasına tutuşunca Nisan plan yapmadan hareket ettiği için sanırım bu sefer kaçabiliyor.
Kaçma kovalama bununla sınırlı kalmıyor. Eşref, Nusret'in bölümün başındaki gevrekliğini ve devamındaki aşoluklarını mallarına el koyarak cezalandırıyor. Aşk oyunları, mafyanın cilveleri yeterince uğraştırmıyormuş gibi Eşref'i bir de kalleş kardeş Kadir peydah oluyor. Eşref'in arkasından iş çevirmek, altına oymak rutini olmuş herifin. Kendine saldırı düzenletiyor ki Eşref yüzünden huzur içinde yaşayıp giderken hiçbirimiz güvende değiliz diyebilsin. Adı Kabil olacakmış da deşifre olur diye son anda değiştirilmiş bence.
Dizinin kötüleri delilikle dahilik arasında bir hamak kurmuş, sallanıp duruyor. Çikocuğum, planı sen yaptın ya hani. Nisan'ı takip edecektin, Afra'nın yerini öğrenip Nimet'in hakkından gelecektin. Kız daha takibi yapamadın ya. Arakladılar Nisan'ı.
Nimet'in değişik ikna yöntemlerini görüyoruz burada. Afra'ya makineden yeni çıkmış ıslak çamaşır muamelesi yaparak Nisan'ı ikna ediyor. Git Eşref'i ortadan kaldır diyor. Yine. Sanki bölüm başından beri başka bir şey dediği varmış gibi. Nisan da mecburen kabul edip Eşref'i parka çağırıyor. Konu ne zaman bu parka gelse aklıma hep bu sahne geliyor benim bu arada. Eşref gelir gelmez her şeyi ötüyor Nisan. Eşref de bak şuraya çalış diye yönlendiriyor kızı. Anladım, korkmuyorsun, çok cesursun, tehlikenin içinden geldin de bu kadar rahatlık sana bile fazla bence. Asla birini öldüremem diyerek büyük konuşan Nisan lafını yerken Çiko platonik takıntısı için Nimet de kan davalısı ölmeyecek diye endişeliyken kapatıyoruz bölümü.
Büyük konuşmanın mükafatını dakikasında alan Nisan tarafından yaralanan Eşref'i bankta boğaza karşı otururken görüyoruz. Ne bu? Ramiz dayı mı? Keşke Nimet'e de bir inme falan uğrasa da katlanmanın zor olduğu o konuşmasına ve tuhaf hareketlerine maruz kalmasak. Erkolar dünyasında erkolaşarak varlık göstermeyi tek yol olarak gören bu kadın asla gelişim gösteremez. Eşref'in yaralanması hususunda ikna olmamış. Belli ki kızlara eziyetini sürdürecek diye düşünürken Eşref çıka geldi. Sen o yaralı halinde takipler yapıp kızları kötü adamların elinden mi kurtaracaksın ha kara şövalye? Sonra da Nimet'le karşı karşıya geliyorlar tabii. Tüm bu ilkelliğin müsebbibi o ne de olsa. Yalnız kadın olmasına vurgu yaparak dengim değilsin söylemin üzerine bu cinsiyetçi tavrından hiç hoşlanmadığımı belirtmek isterim.
Nimet belasını bir şekilde başından savan Nisan ne yaparsa yapsın Çiko belasından kurtulamıyor. Çiko darladıkça darlıyor kızı. Yok Eşref ne yaptı? Eşref nasıl oldu? Tabii kadının darladığı tek konu Eşref değil. Birkaç bölüm önce vedalaştığımız bu oksijen israfını hatırladınız mı? Ailesi bu şekilde bir oğlumuz vardı bizim ya diyerek hatırladı en sonunda. Başına ne geldiğini ancak bu bölüm araştırmaya karar verdiler. Bizim baktığımız noktadan fazlaca ilgisiz olan bu baba da başsavcıymış meğer ve oldukça ilginç bir şekilde çocuğunun görüştüğü arkadaşların adını bile biliyor. Afra yine hiçbir şey yapmadan başına tekrar bela almayı başarıyor böylece. Nisan'ın başına herkes bir yerden çorap örerken Eşref'in arkasından iş çevirmek Kadir'e kalıyor. Aşoları Eşref'i yenmek için Farukları ortadan kaldırın diye işaret ediyor. Mahalle böyle alev ateşken Nisan'la Eşref de hayatın acı gerçeklerimi, umut dolu gelecek hayallerimi insanı hayatta tutar konulu huzurlu bir sohbete dalmışlar. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır.
Bir başka huzur kesiti de baba ve sadakat timsali kardeşle yemeklik Eşref için o da bağımlı torunundan müzdarip babaanne şikayetiyle bölündü.
Elif kızın da maşallahı var. Saygı hürmet sokağına uğramamış. Allah'tan tedarikçinin adını verdi de bir işe yaradı. Mafyatik salvolarla oradan oraya sürüklenen kahramanımızın unuttuğu pansumanı da gözleri yollarda onu bekleyen Nisan yapıyor. Aşkın şarabı yudumlanırken klişe dozu da artıyor ister istemez. Önceki yaralarını gören kızımız bundan etkilenir, bu ne hırgür demez de mutsuzsun teşhisi koyar, gözlerindeki yalnızlığını görür. Adam mafya ya hani Nisancım. Aman sen bilirsin ya. Sen göz renginden karakter analizi yaparken Irmak hakkında araştırma yapıyor mesela. Yırtık Don Başkanı Çiko da bundan haberdar üstelik. Fotoğrafın falan hep var dosyada. E hadi yine oynatsın parmağında seni Çiko, kardeşinin ifadesi Eşref'teki dosya diye diye.
Diğer tarafta aşılara karşı geri adım atmayan Eşref malları yakıp savaşı başlatıyor. Kadir de Eşref'i ortadan kaldırabilecek yeni müttefik bulduğunu düşünerek yüzde elliye ortak oluyor. Daha önce teklif edilen bu ortaklığı neden kabul etmeyip şimdi ettiğini anlayamadım. Herhalde yüzde miktarı az gelmişti. Eşref'in arkasından iş çeviren diğer kardeşleri Irmak ve Gürdal çok da ileri gidemeden ilk önce Çiko'ya, Çiko sayesinde Nisan'a ve Nisan sayesinde de Eşref'e yakalanıyorlar. Nisan bana güvenmiyorsun da o yüzden araştırıyorsun diyerek çekip gidiyor evine. Eşref Gürdal'ın birazcık kulağını çekip düşüyor elinde dosyayla Nisan'ın peşine. Ama Nisan muhbir. Nisan Çiko'yla buluşmaya gitmiş. Çiko'dan önce gelen Eşref olayı çakmasın diye Nisan çekip öpüyor Eşref'i de. Eşref'in karşılık verdiği de kaçmadı bu gözlerden arkadaşlar.
Ne oldu?
Öpüştük.
Benden habersiz.
Öpüşme sonrası Eşref'in koşar adım uzaklaşmasına bakınca ben emin oldum rüyadan sonra kalbinde kimseyi almadığına. Zira bu uzaklaşmak değil, utanıp kaçmak gibiydi daha çok. Bu halleri pek şirin diye sırıtırken Çiko'nun morarmış halini görünce kahkaha atmaya başladım. Ya modern Beşir, yırtık don başkanı seni. Her şeye burnunu sokarsan öyle yutkunursun işte. Ama kriz yönetiminde iyi, onu kabul etmeliyim. Hemen Nisan'ı dosyanın peşine koşturdu. Vazife bilinci yüksek maşallah. Vazifeli olduğu her dosyaya böyle alaka gösteriyordur umarım. Çiko ne kadar planlıysa Nisan o kadar spontan. Zart diye yola atlayıp Eşref'i durdurmak ne kız? Geceyi aydınlatan ateş böceklerinin aksine Gürdalların başı dertte. Aşolar planladığı saldırıyı gerçekleştirmiş, her şey bittiğinde de Ömer yere yığılmıştı. Haberi yoldayken alan Eşref, Gürdallarla hastanede vaziyeti anlayıp intikam yeminini etti bile.
Yeminim var, yeminim var. Yeminim var, yeminim var.
Aynı zamanda hain Kadir ve Nusret de haberi alınca çok pişman olmadılar tabi. Hainliğe tam gaz devam. Saldırganları Kadir saklayacak. Racon gereği Nusret'e dokunulmayacak ama saldırganlar bunların.
Eşref'in yumuşak karnı neredeyse Nisan kızımız da orada olduğundan kan mı lazım? Verelim bir torba. Ömer yürüyemiyor diye üzülen Eşref'e psikolojik destek mi lazım? Yalnız kalmasına müsaade etmeden hemen verelim destek. Ama konu bir şekilde utanıklı öpüşmeye geliyor bu ikili arasında.
Eşref'in nazlı ve utanıklı halini aşmasını beklemek üzere rafa kaldırıyorlar şimdilik. Oysa üstün zekasıyla nam salmış olan Afra'nın bile anladığı gibi bu ikilinin arasındaki elektrikten dizi alev alacak. Tüm bu romantik sahnelerin ardından Nisan yine çok gizli bir şekilde harekete geçiyor ve Eşref'in bin yıldır arabasında duran dosyayı alıyor. Neden dosya arabada diye şaşırmam bir tarafa, Nisan'ın yine ve yine yakalanması artık bir yılgınlık oluşturmaya başladı. Gürdal'ın Nisan'a olan şüphesi gördüğü durumu doğru tahlil etmesine engel oluyor ve Eşref'ten uzak dur Nisan konuşması yapıyor kıza. Şundan şüphelensene be adam, konuşma kaçıyor muydu?
Gürdal'ın konuşmasından etkilenmeye yer arayan Nisan dakikasında soğuk yapıyor Eşref'e. Sorunun ne olduğunu anlamaya çalışan Eşref de asansörü durdurup konuşmaya çalışmakta buluyor çareyi. Ama Nisan'ın bayılganlığı asansör için de geçerliymiş. Düşüverirmiş yere. Eşref'in düşürmek için başka bir planı var. Romantizm. Düşerse tutarmış, bir daha da bırakmazmış. Gerçi ekibin ısrarı Nisan'ı bırakması için. Hepsi tek tek sen aşıksın arkadaş diyerek değilse de aşık edecekler adamı. Aşk oyunları oynana dursun, Kadir de sakladığı saldırganları kullanarak Eşref'e oyun hazırlıyor. Polisle Eşref'leri pişti edecek ama unuttuğu iki şey var. Biri hikayenin Hansel'i olduğu. Tesbihi düşürdü. İkincisi Çiko içeride evlat. O Eşref yangınıyla yedirir mi onu sana? Velhasıl saldırganları alıp yürüme deneyimlerini sıfırladıktan sonra Nusret'e postaladılar. Ama Hansel'cim kötü bir haberim var. Yakalandın. Yakup babanız tesbihten hain kokusunu almış. Ama yine de seninle konuşmayaydı iyiydi.
Eşref sonunda utanıklı halinden sıyrılıp öpüşme meselesini konuşabilecek duruma gelince alıyor eline çiçeğini, Nisan'ı yemeğe çıkarıyor. Mekan kapatmalı falan ama. Her şey güzel, sohbetler, şakalar derken Eşref ben senin patronunum, aramızda bir şey olamaz gibi ipe sapa gelmez cümleler kuruyor. He kardeşim, o yüzden öptün kızı, o yüzden tüm bölüm kendine gelemedin, biz sana inandık. Eşref böyle saçmalayınca Nisan'ın da saçmalayası geliyor. O da sen bir katilsin, önemsiz bir öpücük aramızda bir şey olacağı anlamına gelmez deyip çekip gidiyor. Marş dinamosunu da Eşref'e bırakıyor. Elini çabuk tutmasaydın keşke be Eşref. Çiko'ya bu buketi gönderirdin. Masraf oldu durduk yere. Nefret ederim herkese marş dinamosu hediye eden adamdan. Ayrıca belki yarım dakikalık bir sahne bile değil ama şiddet faili bir polis izlediğimiz yetmiyormuş gibi bir de bu polisin kadın meslektaşını gözleriyle taciz ettiği bu sahne hikayeye ne kattı diye sormak istiyorum.
Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.